Yani hayal ettiğimden daha genişti. Çok sevindim.
Evlerin yapılması bizim için büyük bir mucizeydi.
Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesine bağlı Kadıoğlu Çiftliği mahallesinde de depremzede aileler yeni köy evlerine kavuşuyor.
Yapı İşleri Genel Müdürlüğü olarak altı tip proje yapım işlerine devam etmekteyiz. Bu projeler kesinlikle depreme dayanıklı olarak üretildi. Vatandaşlarımız bu konutlarda gönül rahatlığıyla güvenli bir şekilde oturabilecekler.
Diyorlardı ki ya olmaz. Ya yani deniyor ama hep lafta kalır falan. Hayır diyordum ben, olur. Geceleri bile çalıştılar. Gerçekten geceleri bile çalıştılar.
Konteynerlara da şükrettik biz, çadıra da şükrettik ama evin olması bir başka bir şeymiş. Eşim dedi ki ne, ben dedi devletin yaptığı gibi yapamam. İyi ki de öyle yapmış. Allah'ım razı olsun. Dört dörtlük. Yani ben daha Allah'tan ne isterim ki?